Ne yaptığını herkese anlatırım.
Dur, dur orada. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Kaybol!
Neden anlamıyorsun? Dinle.
Bırak beni!
Anne!
Şöyle bırak onu. Lütfen oğlum hatırım için.
Aa! Sen bir katilsin. Kimi öldürdüğünü biliyor musun? Mehek'in ailesine çarpan arabayı sen kullanıyordun.
क्या उस गली में कभी तेरा जाना हुआ।
Ne oldu Şorya?
Bizi kimse ayıramayacak.
Aşk Yakar yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.